31 Mart 2024 yerel seçimlerine günler kaldı. Seçim anketleri de sıklaştı. İstanbul'un ilçelerinde yapılan en son anketleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Anadolu yakasında bulunan Sultanbeyli'de vatandaşa 31 Mart yerel seçimlerindeki tercihleri soruldu. İstanbul'un içinde bir Anadolu olan Sultanbeyli, kent yoksulluğunun yüksek olduğu ilçelerin başında geliyor. Sokak röportajlarından elde edilen verilere göre İstanbul Sultanbeyli anketinden çıkan sonuçları sizler için hazırladık. AK Parti 2019 yerel seçimlerinde Sultanbeyli'de büyük bir farkla seçimi kazanmıştı. 31 Mart 2019 yerel seçimlerinde AKP'nin adayı Sultanbeyli'de %59, CHP'nin adayı %15, HDP'nin adayı da %10 oy almıştı. Sultanbeyli'nin en işlek ve kalabalık merkezlerinde yapılan kesintisiz ankette 31 Mart'ta oyunuzu Murat Kurum'a mı yoksa Ekrem İmamoğlu'na mı vereceksiniz sorusu yöneltildi. Cevap vermek istemeyenlerin damga vurduğu ankette bıçak sırtı sonuç çıktı. 55 kişinin doğrudan mikrofona konuştuğu vatandaşların 26'sı CHP'nin adayı mevcut Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na oy vereceğini söylerken 23 kişi ise AK Parti adayı Murat Kurum'a oy vereceğini ifade etti. 6 katılımcı da kararsız olduğunu söyledi. İlçe belediye seçimlerinde tercih sorulmamakla birlikte İstanbul Büyükşehir Belediyesi seçimlerinde Ekrem İmamoğlu Sultanbeyli sokak röportajındaki ankette oyların %47'sini alarak rakibi Kurum'u az bir farkla geçmeyi başardı.